Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören'deyiz, Bademlik'teyiz. Bademlik miydi burada? Hacı Kadın mıydı?
Hacı Kadın.
Hacı Kadın'dayız abi. Kadir Karacaoğlu abimin yanındayız. Mustafa kardeşimin yanındayız. E, abinin adı İbo Toker miydi?
İbo Toker.
Evet, İbo Toker.
Yurt dışında abi.
Beraber besliyorlar kuşları zaten. Yurt dışında olduğu için de biraz bakamıyorlar. Azaltmaya gidiyorlar abi.
Şu
Bir beş takım kuş alacağız. Kuşları da Mustafa anlatsın kardeşim.
Cümleten selamun aleyküm. Abim yurt dışında. Kadir dayı, ben.
Ha, dumanlı.
İbo Toker abim. Beraber bu kuşları besliyoruz.
Orijinalin orijinali bak. Orijinalin orijinali bak.
Bu kuşlardan başka zaten kuş beslemiyoruz biz. Azaltmaya gidiyoruz. dört beş takım kuş var. Vereceğiz. İki tane hazır var.
Orijinalin orijinali.
Bir tane kesik hazır var.
Mesela hazır beyaz erkek ne yapar dedim Mustafa, uçurduğunuz beyaz erkek.
Abi onu yavruyken uçurduk biz. otuz otuz beş tane atlıyordu. Kupaya attık o kuşu.
Tamam.
Hastalıktan kuş fazla uçmadı. Geldi vura vura aslan gibi yerine kondu.
Tamam.
Kestik o zaman. Şimdi ben yeni kanat verdim ona.
Tamam.
Kanatları geldi o kuşun. Uçurdum. on beş on altı tane şimdi hazırdan yapıyor.
sekiz takla on takla dedim.
Ha şu erkek de kendimize ayırdığımız damızlıklardan.
sekiz, dokuz, on.
Ama bunları
O beyaz erkek. Bak şu beyaz erkek abi göster bak. Altından çok büyük kuşlar çıkar. Bu kuşlar zaten abi uçurmak isteyen uçursun. Sonuna kadar arkasındayız. Kuşuna girmek isteyen de girsin. Altından çok büyük kuşlar çıkar.
Kırmaya da gelir diyor. Zaten şampiyon olan kuşlarla aynı kuşlar değil mi?
Bunlar aynısı abi, aynısı ha. Kadir dayı da burada. Kadir dayı anlatsın zaten.
Evet, şimdi Kadir abim de konuşur. Şampiyon olan kuşlarla aynı kuşlar arkadaşlar. Özellikle de eşliyor. Bu takımı bundan ayırmasın diyor. Mesela bir çift dumanlı var, bir çift beyaz var. Yok, iki çift beyaz var mesela. Bunların diyor altından bebe de düşer. Her türlü de arkasındayız diyor.
bak şu dişi uçurduğum dumanlı kırganat dişinin birebir kızı.
Kırganat dışının mı?
Ve kırganat dişinin kızı o. Kırganatı da herkes biliyor zaten.
Tamam abim.
Tamam mı? Anladım.
Ben vereyim mi dayı sarı boncuk dişiyle?
Sarı
He dayı.
Sen Kadir abi bak be. Kuşlar, kuşlar hakkında bir kaç yılından beri besliyorsun Kadir abi.
vursana bana şunu.
Bilmeyen herkes biliyor da bilmeyenler.
Abi bin dokuz yüz seksen altıdan beri bende bu. Tek kanal kuş beslerim ben. Başka kuş beslerim.
Muhammed yesene abi.
Evet abi.
Bu kuşlar dumanlı verir, beyaz verir.
Muhammed.
Başka da kuş çıkmaz altından bu kuşların.
Tamam.
Sarı boncuk dişi var abi.
Yıllardır da ben hizmet ediyorum kuşlara.
Versene bana.
Evet abi.
Yani iyi kuşlar uçurdum ama benim artık da yaşım ilerledi. Ben şimdi kuşa muşa bakamıyorum. Yani biraz orada biraz burada kuşları bölmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Yani alanı iyi kuş alır. Kuşlar her zaman ben arkasındayım. Bu kuşları.
Tamam Kadir abi. İki beyazı birbirine vurduğunda da dumanlı verme ihtimali var diyor.
Dumanlı verme ihtimali var. Dumanları birbirine vurduğu zaman da beyaz verme ihtimali var.
Beyaz verme ihtimali var. Tamam abi.
Hani kuşlardan kırganat çıkar.
Tamam abim.
Dumanlı kırganat çıkar.
Tamam.
Nadiren nadiren boz dumanı çıkar.
Boz dumanlı. Tamam abim.
Nadiren boz dumanı çıkar. Kuşlar bu, bu kuşlardan ben hala uçurduğumda vardı.
Evet abi.
Ha, orada uç, var, hazır beyaz var bir tane.
Evet abi.
Dumanlı var hazır.
Gösterdiğimiz bir yer var. Tamam.
Yani bu kuşlara ben çıkamıyorum soğuk.
Dumanlı ne durumda Kadir abi tam?
Vaktimiz yok. Vallahi şu anda dumanlı hazır. Antrenman verecek uçuracaklar. Şu anda uçuralım. Gene on dört on beş tane yapar.
Yapar abi. Takla da çok uçtu.
Anladım. Tamam abim.
Takla da çok. Tempo da çok. Ayağında zaten bizim Toker'in bileziklerimiz var.
Kendi markam var. Tamam.
He, benim şeyinden. Kuşlar
Arkadaşlar kuşlar akşam yayına çıkaracağız.
iyi kuşlar.
Allah nasip ederse takip edin abi.
Ha. Orijinal orijinal bak şu dişi falan.
Dumanlı dişi mi diyorsun abi?
He, bak bunlar yani hep kendini ispatlamış oynayan kuşlar.
Tamam abim.
Yani biz arkasındayız.
O kesiklerden de uçmuş oynamışlar var, doğru mu abi?
Var tabii var.
Var abi var.
Tamam abi.
Kendimize ayırdığımız kuşlar ha.
Tamam Kadir abim.
Bu kuşlar hep kendimize ayırdığımız kuşlar.
Yakalayan kazanır abi akşam.
He, kuş fazlalığından dolayı veriyoruz.
Al.
Alan iyi kuş alır.
Tamam abim.
Bize de dua eder, sana da dua eder yani. Kuş, kuşlar keyifli kuşlar.
İnşallah abi. İnşallah. Şimdiden alana hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun şimdiden alan.
Güle güle besleyin inşallah. Allah'a emanet olun.
Allah'ım.